Ülkemizde gelelim iklim elemanlarına. Özellikle yine iklim elemanlarımızı hatırlayalım. Sıcaklık, basınç ve yağış olarak karşımıza çıkıyor idi. Ülkemiz sıcaklığı ortalama olaraktan üç ila yirmi derece arasında değişir. Ortalama olarak diyorum. Yoksa yaz ayları geldiği zaman kırk derecelik sıcakları da görürüz. Kış ayları geldiği zaman Erzurum, Kars çevrelerinde eksi yirmi hatta eksi otuz derece sıcaklıkları da görürüz. Burada en yüksek sıcaklık Akdeniz kıyılarında görülür ortalama olarak da. Bunun sebebi enlem ve denizellik. Çünkü ülkemizin güneyinde ekvatora en yakın kısmı oluşturuyor. Denizellik ise kış aylarında daha sıcak olmasını sağlıyor. En düşük sıcaklık Kuzeydoğu Anadolu'da görülür. Ee, sebebi ise özellikle yükselti ve karasallığın etkisinden dolayı. Ülkemizde sıcaklık Temmuz ve Ocak aylarında değişiklikler gösterir. Genel özelliği olarak da ülkemizde güneyden kuzeye gidildikçe sıcaklıklar düşer. Bunun sebebi enlem etkisi. Ülkemizde yine sıcaklık batıdan doğuya gidildikçe düşer. Bunun sebebi ise yükselti etkisi olaraktan karşımıza çıkar. Yalnız indirgenmiş sıcaklık dağılışı haritalarına baktığımızda yükseltinin etkisi ortadan kaldırılmıştır. İndirgenmiş sıcaklıkla ilgili sorularda yükselti etkisiyle soru çözümü yapmayalım. Farklılıklara gelince özellikle Ocak ve Temmuz ayında, Ocak ayında denizelliğin etkisiyle en sıcak yerler Akdeniz kıyıları iken Temmuz ayına geldiğimiz zaman karasallığın etkisiyle en sıcak yerin Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğunu görürüz. En düşük sıcaklık ise yaz mevsiminde de kış mevsiminde de Kuzeydoğu Anadolu bölgesi olaraktan karşımıza çıkar. İklim elemanlarımızdan ikincisi basınç ve rüzgarlardır. Ülkemizde biraz önce de bahsettik. Etkileyen basınç merkezlerimizi İzlanda, Sibirya, Basra, Asor basınç merkezleri idi. Ülkemizde etkili olan rüzgarlar ise burada özellikle batı rüzgarları kuşağındadır ülkemiz. Ama yerel olaraktan Karayel, Yıldız, Poyraz gibi kuzey sektörlü rüzgarlar karşımıza çıkarken Lodos, Kıble, Samyeli gibi güney sektörlü rüzgarlar karşımıza çıkar. Burada kuzey sektörlü rüzgarlar enlemin etkisiyle ülkemizde sıcaklığı düşürürken güney sektörlü rüzgarlar ülkemizde sıcaklığı artırır. Güney sektörlü rüzgarlardan özellikle Lodos ve Kıble deniz Akdeniz üzerinden ülkemize ulaştığı için aynı zamanda nemliliği de artırır, ılık yağışlara sebep olur. Ee, Karayel ise Karadeniz üzerinden kuzeybatıdan ülkemize ulaşır. Özellikle İstanbul, Zonguldak çevrelerinde soğuk, yağışlı hava kütlelerini taşımaya sebep olur.
Üçüncü iklim elemanımız ülkemizde yağış. Ülkemizde yağış özellikle yer şekillerine göre dağılış oluşturur. Burada denize bakan yamaçlar çok yağışlı iken e, dağların denize kapalı yamaçları ya da kuytu sahaları diyeyim az yağışlı noktalar olarak karşımıza çıkar. Yine ülkemizde özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı yerde yağış miktarı artarken dağların denize dik uzandığı özellikle Batı Anadolu'da yani kıyı Ege'de yağışın iç bölgelere doğru yayıldığını görürüz. Ülkemizdeki yağış oluşum türlerine geldiğimizde ise kış aylarında cephe yağışları özellikle etkili olur. İlkbahar aylarında İç Anadolu bölgesindeki kırk ikinci yağmurları ile e, yaz aylarında Erzurum-Kars çevresindeki yağışlarımız konveksiyonel kökenli yağışlar olarak karşımıza çıkar. Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye bakan yamaçları ile Toros dağlarının güneye bakan yamaçlarındaki yağışlar ise orografik yani yamaç yağışları olarak değerlendirilir. Ülkemizde yağış dağılışı, güneşlenme süresi, donlu gün sayısı gibi kavramlarla da e, sorular oluşturabiliriz. Burada yağış dağılışı ülkemizde işte nereler çok yağışlı, nereler az yağışlı gibi sebepleriyle sorular yapılabilir. Ülkemizdeki çok yağış alan yerler: Batı Karadeniz dağlarının kuzey yamaçları, Doğu Karadeniz dağlarının kuzey yamaçları, Menteşe yöresi, Antalya çevresi, Amanos Dağları çevresi, Hakkari çevresi ülkemizde çok yağış alan yerlerin başlıcalarıdır. Bunların çok yağış almasının sebebi nemli hava kütlelerini karşılayan dağ yamaçlarından olmasıdır. Bundan dolayı çok yağış alan yerlerdir. Birkaç yer kıyıda olmasına rağmen dikkat çekicidir. Mesela Orta Karadeniz'de yağış azdır. Kıyı Ege'de yağış diğer kıyılarımıza göre azdır. Sebebi Orta Karadeniz'in Kızılırmak tarafından ve Yeşilırmak tarafından dağların parçalanmış olması, yükseltinin az olması ve ülkemizdeki hakim batı rüzgarları kuşağına karşı burada havanın teğet geçmesi olarak karşımıza çıkar. Kıyı Ege'de ise yine yağışların az olmasının sebebi dağlar denize dik uzandığı için dağlar arasındaki graben ovalarımızdan nemli hava kütleleri iç bölgelere doğru dağılış gösterir. Ülkemizde az yağış alan yerlerin birincisi Tuz Gölü çevresi, ikincisi Van Gölü çevresi, Iğdır çevresi, Malatya Çanağı, Şanlıurfa çevresi ve Ergene Havzası olarak karşımıza çıkar. Bu bölgelerin az yağış almasının sebebi çevresinin yüksek dağlarla çevrili olup e, nemli hava kütlelerinin bu bölgelere kadar ulaşamaması olarak karşımıza çıkar. Güneşlenme süresi ülkemizde güneyden kuzeye doğru azalır. Özellikle en az güneşlenme süresi Karadeniz kıyılarındadır. Bölgenin iklim özelliğinden dolayı. Çünkü Karadeniz iklimi ılıman okyanusal iklimin yerel versiyonu olup dört mevsimi yağmurlu olduğu için özellikle bulutluluk oranı yüksek olaraktan karşımıza çıkar. Donlu gün sayısında ise ülkemizde donlu gün sayısı özellikle karasallığın fazla olduğu yerde daha fazla olarak karşımıza çıkar. Sert karasal iklim bölgesi ülkemizde donlu gün sayısının en fazla olduğu yerler iken Akdeniz kıyılarında donlu gün çok istisnaden görülür. Ege, Marmara, Karadeniz kıyılarında ise yıllık donlu gün sayısı sekiz on günleri geçmez. Ülkemizdeki görülen iklim çeşitlerimiz özellikle üç ana iklim tipiyle karşımıza çıkar. Kuzeydoğu Anadolu'da ise sert karasal iklim bölgesi kendine ait karakteristik özellik oluşturur. Nedir bunlar? Özellikle Karadeniz kıyılarında Karadeniz iklimi, Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu'nun güneyinde step iklimi yani ılıman karasal iklim. Aynı zamanda step iklimimiz Ergene Havzası'nda da dar bir alanda görülür. Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde ise sert karasal iklimimiz görülür. Nedir bunların genel özelliği? Karadeniz ikliminden başlayacak olursak her mevsim yağmurlu, yağış rejimi düzenli, kış sıcaklıkları altı yedi derece, yaz sıcaklıkları on beş on altı derecelerle karşımıza çıkar. Bitki örtüsü karma yapraklı ormanlardan oluşurken karakteristik toprağını ise kahverengi orman toprakları oluşturur. Akdeniz iklimimiz ülkemizin aynı zamanda matematik iklim kuşağıydı. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Grafiğini makro klima iklim tiplerimizden de hatırlayınız arkadaşlar. Kış sıcaklıkları on dereceler civarındayken yaz sıcaklıkları yirmi beş yirmi altı dereceler ortalamalarıyla karşımıza çıkar. Yaz kuraklığına bağlı olaraktan bitki örtüsü maki türleriydi. Yaz kuraklığına uyum sağlamış olan karakteristik toprağını ise terra rossa toprakları oluşturuyor idi. Step iklimimizin genel özelliğine bakarsak yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. En fazla yağışını ilkbahar aylarında alır. Ee, Kış sıcaklık ortalamaları sıfır dereceler civarında olarak karşımıza çıkar. Bitki örtüsü ilkbahar yağışlarıyla yeşerip yazın kuruyan step otlarından oluşur. Tanıtıcı türleri geven, çoban yastığı gibi bitkiler oluşturur. Sert karasal iklim ise step ikliminden farklı özelliği kış sıcaklıkları daha düşük, yağış rejimi de farklılık gösterir. Step ikliminin kış sıcaklık ortalaması sıfır derece civarındayken sert karasal iklimimizde eksi sekiz on derecelere kadar düşer. Step ikliminde en fazla yağış ilkbahar aylarındayken sert karasal iklimde en fazla yağış Haziran ayına, yaz mevsimine doğru sarkar. Buna bağlı olarak buradaki bozkır bitki örtüsünün yerine burada çayır bitki türleri alır. Toprak türünü ise buradaki kahverengi step toprağının yerine burada kara toprak dediğimiz çernezyum toprakların görülmesine sebep olur.